Evet dostlar, şimdi basitçe tek değişken bir fonksiyonumuz varsa fonksiyonun türevinin integrali eğer fonksiyon A ile B arasında değişiyorsa bu fonksiyonun AB noktaları arasındaki fonksiyon değer farkına eşit olur diyeceğiz. Başka bir deyişle fonksiyonun ne kadar değiştiğini bulmanın iki yolu vardır arkadaşlar. Bir, fonksiyonun ilgili noktalardaki değerin farkını hesaplarız. İki, sonsuz kısa değişim adımlarında fonksiyonun değişim miktarlarını toplarız. Şimdi biz bunu gelin bir grafikle anlatmaya çalışalım. Örneğin hemen düz çizmeye çalışayım ve siyah rengimi alayım. Örneğin arkadaşlar şu şekilde bir fonksiyonumuz olduğunu düşünürsek. Burada bahsi geçen A noktası burası olsun, B noktası da burası olduğunu düşünelim. Ve fonksiyonumuzun da şu biçimde olduğunu varsayalım arkadaşlar. Şimdi A noktasının iz düşümü bu şekilde olduğunu, B noktasının da bu şekilde olduğunu biz söylüyoruz. Ve buradaki sonsuz küçük yer değiştirme adımına da biz dx dediğimizi düşünürsek. Şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. A ile B arasındaki integral AB'den integrale kadar df bölü dx dx eşittir. Fonksiyonun B noktasındaki değerinden A noktasındaki değerinin farkı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi sonsuz kısa yer değiştirmeleri topladığımızda arkadaşlar şu şekilde biz birkaç parçaya böldüğümüzü düşünelim. Sonsuz kısa değişimleri topladığımızda iki kısım arasındaki farkı bulmuş oluruz. Bu toplamı da integral yardımıyla yapabileceğimizi söylüyoruz aslında. Peki biz bunu çok değişkenli fonksiyonlar için nasıl yapacağız? Bir de ona bakalım. Bu sefer tek boyutta değil de 3 boyutta inceleyelim isterseniz dostlarım. Hemen sayfamı temizlemekle başlayayım işime. 3 boyutlu uzayda şu biçimde değişen bir fonksiyonumuz olsun örneğin arkadaşlar. 3 boyutu hemen şu şekilde sembolize eder isek. Burası y, burası x ve bu koordinatın da z olduğunu söylüyoruz. Fonksiyonumuz şu biçimde olsun. Hemen farklı bir rengimi alıyorum tekrardan. Fonksiyonumuz bu noktadan başlayarak şu biçimde arkadaşlar olduğunu söyler isek, dikkatli biçimde çizmeye çalışayım. Şimdi bizim az önce iki boyutta incelediğimiz fonksiyonu biz 3 boyuta geçirmiş olduk. Bu nokta A noktası, şu noktada B noktası olduğunu düşünürsek gençler. Bu DL1 yani sonsuz küçük yer değiştirme 1. Bu DL3 ve şurası da DL2'ye eşit olduğunu söylersek. Yine aynı biçimde A noktasından B noktasına gittiğimizi hayal ediyoruz arkadaşlar. Yine yapmak istediğimiz şey aslında fonksiyonun toplam değişimini hesap etmek olsun.
Sıcaklık fonksiyonu hatırlarsanız arkadaşlar, sanırım iki önceki derste bundan bahsetmiştim. Sıcaklık fonksiyonundaki değişimi bulmak istediğimizde sıcaklığın en fazla değiştiği doğrultuyu ve bu doğrultu boyunca sonsuz küçük yer değiştirme adımının skaler çarpımından biz sıcaklığın ne kadar değiştiğini bulabiliyoruz demektir. Hatırlıyorsanız bunun zaten ispatını ilk derste yapmıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz kartlardan o videoya erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan dersimize dönersek. A noktasıyla B noktası arasındaki sıcaklığı hesap etmek istediğimizde aslında yapmak istediğimiz şey, yapmamız gereken şey daha doğrusu dt eşit olmalı diyeceğiz. Gradyan t, hatırlıyorsunuz bu nabla operatörüydü. Skaler çarpım dl. Biz bu hesabı yapmak istediğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Sıcaklık değişimini hesap etmek istediğimizde. Şimdi başka bir deyişle gençler, bunu bu şekilde de ispat edebiliriz. Aslında bu şekilde de ifade edebildiğimizi söyleyeceğiz. Şimdi yine integral A'dan B'ye doğru, buradaki dediğimiz integral A'dan B'ye doğru dediğimiz şey aslında bir eğri. Nabla t skaler çarpım dl olduğunu söyleyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. T fonksiyonun B noktasındaki değeri eksi T fonksiyonun A noktasındaki değeri. İşte bu bize elektromanyetik teori içerisinde çok fazla kullanacağımız çok önemli bir formül olan gradyanın temel teoremini ifade etmiş oluyor gençler. Biz buna gradyanın temel teoremi ismini vereceğiz arkadaşlar ve oldukça da sorularda işimize yarayan bir teorem olacağını söyleyebiliyoruz dostlarım. Şimdi sonsuz kısa her bir dl adımı boyunca fonksiyonun gradyanın yol integrali bu fonksiyonun B ile A noktaları arasındaki değerler farkına eşit olacağını bu matematiksel eşitlik bize söylüyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sonsuz kısa her bir dl adımı boyunca fonksiyonun gradyanının yol integrali bu fonksiyonun B noktası ile A noktası arasındaki değerler farkına eşit olacağını bu matematiksel eşitlik bize söylüyor arkadaşlar. Şimdi buradaki sonsuz küçük yer değiştirme adımını biz bir önceki derslerimizde şu şekilde ifade etmiştik. Hemen çok farklı bir rengimi almaya çalışayım. Dl eşittir demiştik. 3 boyutlu için dxi artı dyj artı dzk olarak 3 boyutlu biçimde sonsuz küçük yer değiştirme adımımızı bu bileşenlerden, yani i, j ve k bileşenlerinden oluştuğunu söylemiştik. A ile B noktaları arasındaki herhangi bir eğri üzerinden hareket ettiğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla görüldüğü üzere integral gidilen yoldan bağımsız olmuş oluyor arkadaşlar. Yalnızca biz uç noktalara bağlı olduğumuzu göstermiş oluyoruz. Yani bu fonksiyon çok farklı biçimde de yol alabilirdi. Ancak bizim uğraştığımız şey uç noktalar olduğundan, yani A ve B noktalarıyla biz işlem yaptığımızdan arkadaşlar, gradyanın temel teoreminde de yazdığımız üzere burada gidilen yoldan bağımsız olduğunu söylüyoruz. Eğer ki biz gradyanın temel teoremini kapalı bir yol boyunca uygularsak sonucu sıfır olacağını kolaylıkla söyleyebiliriz. Onu da hemen şuraya iliştirmeye çalışayım gençler.
Sanırım burayı çok fazla kötü kullanmışım. Hemen sonsuz küçük yer değiştirmemizi tekrardan yazmaya çalışalım arkadaşlar. Küçük bir biçimde. Biliyorsunuz dl'mizi biz yine dxi artı dyj artı dzk biçiminde 3 boyutlu olarak sonsuz küçük yer değiştirmeyi yazmıştık. Biz diyoruz ki gradyanın temel teoremini kapalı bir yol integrali boyunca uygularsak sonuç neden sıfırdır onu hemen söyleyelim. Sonuç sıfırdır arkadaşlar eğer kapalı bir yol integrali üzerinden bunu yazarsak. Nabla, hemen daha güzel yazmaya çalışayım sizler için. Nabla t yani gradyan t demiştik biliyorsunuz. Skaler çarpımı dl eşittir 0. Çünkü arkadaşlar tekrardan aynı noktaya geldiğimizden, yani kapalı bir eğri üzerinde çalıştığımızda başladığımız noktaya tekrardan döndüğümüzden sonucumuz sıfıra eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu kısa kısa konuştuklarımızı, bu genel konuştuklarımızı daha doğrusu bir örnek üzerinde uygulamaya çalışalım dostlarım.